Gençler bayramınız kutlu olsun. Gençler bayramınız kutlu olsun. Siz de sağ olun. Evet gençler bayramınız kutlu olsun. Siz de sağ olun. Sayın Yalvaçlar hoş geldiniz. Bayramınız kutlu olsun. Hoş geldiniz. Bayramınız kutlu olsun. Hoş geldiniz. Bayramınız kutlu olsun. Sağ olun. Protokol bayramınız kutlu olsun. Hoş geldiniz. Sayın Yalvaçlar hoş geldiniz. Bayramınız kutlu olsun. Siz de sağ olun. Bayrak Flama Grubu bayramınız kutlu olsun. Sağ olun. Siz de sağ olun. Bayramınız kutlu olsun. Hoş geldiniz.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler her biriniz geleceğin bir gülü, bir yıldızı, bir mutluluk nurusunuz. Memleketi asıl nura boğacak sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Necdet Erol, günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapacaktır.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcı Vekilim, Sayın Adalet Komisyonu Başkanım, protokolün değerli temsilcileri, kıymetli veliler, sevgili öğrenciler. Türkiye Büyük Millet Meclisimizin yüz üçüncü kuruluş yıl dönümünü yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlamanın onur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk on dokuz Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde Ankara'da bir meclisin toplanacağını ve neden toplanması gerektiğini açıklayan bir bildiri yayınlamıştır. Böylece milletvekili seçimleri ve meclisin açılış çalışmaları başlamış, yirmi bir Nisan'da Atatürk'ün genelgesiyle meclisin açılacağı tarih duyurulmuş ve milletvekillerinin Ankara'ya gelmesi istenmiştir. Türk milletinin iradesini temsil eden birinci Büyük Millet Meclisi tam yüz üç yıl önce bugün yani yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da açılmıştır.
yirmi üç Nisan'ı ulusal bayram yapan da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılmış olmasıdır. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türk halkının egemenliğini ilan ettiği tarihtir. yirmi üç Nisan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman ecdadımızın yedi düvele meydan okudukları İstiklal Harbi'nin komuta merkezi olmuş Yüce Meclisimizin doğum günüdür. yirmi üç Nisan Yüksek Millet İdaresi'ni her tür irade ve gücün üzerinde saymış bir vizyonun Cumhuriyet yolunda attığı ilk adımdır. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek bağımsızlığımızı ve milli iradenin hakimiyetini dünyaya ilan ettiğimiz tarihtir. Aziz milletimizin hür iradesinin belirlediği yer olan meclisimizin açılışı, gözlerimizin aydınlığı, sevgili çocuklarımızın bayramı olarak sonsuza dek onurla kutlanacaktır. Vatanımızın işgal edildiği, milletimizin özgürlüğüne ve geleceğine kastedildiği bir dönemde açılan Büyük Millet Meclisimiz, istikbal mücadelemizin ve bağımsızlığa giden yolun öncüsü olmuştur. Meclisimizin gönüllerde yaktığı ateş, en karanlık günlerde aziz milletimizin yolunu aydınlatmış, halkımıza güç, cesaret ve moral aşılamıştır. İşgal altındaki bir yurttan tüm dünyaya Türk milletinin karar ve kararlılığını haykıran birinci meclisin tüm kahramanlarının aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyoruz.
Bugün durmadan dalgalan şanlı bayrağım, yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım, yurdumun en büyük bayramı bugün. Ağaçlar bezensin, dallar süslensin, bahçeler donansın, güller süslensin. Atanın açtığı yollar süslensin, yurdumun en büyük bayramı bugün. Yurt için savaşmak bir şanlı düğün, yaşamak duygusu her şeyden üstün. İstiklal sevdası ufkumuzda gün, yurdumun en büyük bayramı bugün. Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür. Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür. Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Atamız her zaman kalbimizdedir. Ülkümüz uğrunda ölmek ahtımız. Şölenler kurulsun, içilsin kımız. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Kanını toprağa katanımız var. Bayrağın altında yatanımız var. Destanlar kaynağı vatanımız var. Yurdumun en büyük bayramı bugün.